Lascaux mağarası dünyanın dört bir yanındaki arkeologlar için bir hazine sandığıdır. Mağara kompleksi on yedi bin üç yüz yıllık tarih öncesi resimler içerir. Duvarı saran ve ürkütücü derecede canlı görünen paleolitik resim serisi sığır, geyik, bizon ve daha birçok hayvanı tasvir eder. Ne yazık ki mağara bin dokuz yüz altmış üçten beri halka kapalıdır. Arkeologlar insan varlığının antik sanat eserini yok edebileceğini düşündükleri için giriş yasaktır. Kuzey Sentinel Adası, Hindistan. Sentinelese kabilesinin evi olan Andaman zincirindeki Kuzey Sentinel Adası, dünyadaki yasaklı adalardan biridir. Adada yaşayan insanlar izolasyonlarını korumak için sıklıkla şiddete başvurur. Sentinel kabilesi Hindistan hükümetinin koruması altında elli bin yıldan uzun süredir adada yaşamaktadır. Bu bölgede her türlü ziyaretçi için kesinlikle yasaktır. Dünyadaki en tehlikeli ve yasaklı yerlerden biridir. Surtsey Adası, İzlanda. İzlanda'nın güney kıyılarındaki bir takım adada bulunan küçük bir adadır. dört yıl süren bir volkanik patlamanın sonucu oluşmuş ve ayrıca gezegendeki en yeni ada olma ününe sahiptir. Şu anda birkaç bilim insanı ve jeologa açıktır. Bu yasak ada insan müdahalesinin adada gerçekleşen ekolojik ardılığı bozacağına ve düzeni bozacağına inanıldığı için turistlere kapalıdır. Ise Büyük Tapınağı, Japonya. Japonya tapınak kültürüyle dünya çapında popülerdir ve yaklaşık seksen bin tapınağa ev sahipliği yapar. Bunların arasında en önemlisi ise Büyük Tapınak'tır. Mimari ihtişamı nedeniyle Japonya'daki en pahalı tapınaklardan biridir. sekizinci yüzyıla dayanan Shinto geleneklerini sürdürmek için bu tapınak her yirmi yılda bir yeniden inşa edilir. Ve bu bir milyon dolarlık bir fiyat etiketiyle birlikte gelir. Ve bu toplamda bir milyon dolara mal olur. Kraliyet ailesinin bir üyesi olmadığınız sürece bu antik Japon temsilinin kutsal salonlarına girmeniz yasaktır.
ご即位を祝し、天皇陛下万歳万歳万歳。
Kuzey Kardeş Adası, Amerika Birleşik Devletleri. New York City'de bulunan North Brother Adası, A B D'deki en popüler terk edilmiş yerlerden biridir. Başlangıçta bir karantina hastanesi olarak geliştirilen bu yer, Tifo Mary'nin eviydi. Tifo ateşini taşıyan ilk Amerikalı olarak tanımlandı. Daha sonra burası uyuşturucu bağımlıları için bir rehabilitasyon merkezi haline geldi. Şimdi North Brother Adası'nda bir kuş koruma alanı var ve sıradan insanlar için kalıcı olarak kapatıldı. Dulce Üssü, A B D. New Mexico Colorado sınırına yakın şirin bir kasabadır. iki bin altı yüz Kızılderili nüfusuyla bu kasaba, inanılmaz deneylerin yapıldığı bir yeraltı laboratuvarına hizmet ediyor. Dulce Üssü'nün inanılmaz derecede gelişmiş teknolojiler ve insan hayvan melezleri barındıran devasa bir gizli yerleşke olduğu söyleniyor. Bu üssün güvenliği çok sıkıdır ve dünyada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde en yasaklı yerlerden biridir. Heard Adası, Avustralya. Dünyanın en keşfedilmemiş yerlerinden biri. Antarktika ve Madagaskar arasında yer alır. Politik olarak bu ada Avustralya'nın bir parçasıdır. Heard Adası'nda iki aktif volkan vardır ve tamamen çoraktır. Adanın tamamı volkanik patlamalar sonucu oluşan moloz ve kireç taşından oluşmuştur. Kırılgan doğal çevreyi korumak için Avustralya hükümeti adaya girişi yasaklamıştır. Kıyamet Kasası, Norveç. Çeşitli bitki tohumlarını muhafaza eden güvenli bir kasadır. Bir kıyamet veya küresel kriz durumunda tohumları korumaya girişimidir. Dünyanın her köşesinden tohum sandıkları uzun süreli depolama için kıyamet kasasına gönderilir. Kasa yalnızca belirli günlerde özel misafirlere açıktır. Yılan Adası, Brezilya. Adından da anlaşılacağı gibi burası binlerce ölümcül yılanla dolu Brezilya'daki bir ada. Hiçbir insan Yılan Adası'na ayak basmaya bile cesaret edemez. Brezilya'nın en yasaklı yerlerinden biri olarak kabul ediliyor. O kadar tehlikeli ki hükümet ziyareti yasa dışı hale getirdi. Adada yaklaşık dört bin altın mızrak başı olduğu tahmin ediliyor. elli birinci Bölge. Güney Nevada'daki Area elli bir her zaman komplo teorileri ile dolu. Bir Amerika Birleşik Devletleri askeri üssüdür ve silah ve uçaklar için test sahası olarak ün yapmıştır. Ancak aynı konuda daha geniş spekülasyonlar da vardır. Komplo teorisyenleri yetkililerin üste uzaylı kanıtlarını gizlediğine inanır. Sıradan insanlar için tamamen yasaklı bir bölgedir ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bile Area elli birin varlığını zar zor kabul eder.